Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine birlikteden başladım arkadaşlar. Hani bugün sizlerle birlikte ama aslında söylemek istediğim daha önemli bir şey var arkadaşlar. Bugün Kurban Bayramı. Belki bayramdan sonra yayınlarım, bilmiyorum. Kurban Bayramı'nda ben hazırlandım. Elbisemi giydim, takılarımı taktım. İşte kendi bakımlarımı yaptım. Şimdi de sizlerle hani birlikte ama öncesinde <laughs> Kurban Bayramınızı kutluyorum arkadaşlar. Buradan herkesin Kurban Bayramı kutlu olsun. Nice bayramlara. Şimdi artık videomuza geçelim. Şöyle bir bileziğim var arkadaşlar. Mor renkli, yani lila. Arkadaşlar bu gerçek bir taş ve enerji veriyor diye hani söylüyorlar. Söylenen bir taş. İsmini unuttum. Şöyle ojelerim de duruyor yine. Arkadaşlar hani benimle hazırlanan bayram çekiyorum ama hazırlandım ama bayram çekiyorum, yani bayram vlog. Daha önceden aldığım, yani geçen gün bir tane ay oje bu şekilde Flormar'ın full. Çok güzel su içti arkadaşlar. Kamera biraz daha canlı gözüküyor ama güzel. Evet, renk güzel. Bugün hani bu ojelerim kaldığı için sürmeyeyim dedim. Hani çıkartmakla uğraşmayayım. Bunu göstermek istedim. Yine bugün bu kremi sürdüm arkadaşlar. Bu arada hiç kremin sesi geliyorsa özür dilerim. Şu spreyden sıktım. Ve bu parfüm kullandım. Kıyafetim de bu şekilde bir elbise arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar işte bayram şekerlerini hazırladım. Daha sonra bayramda kahvaltı tabii ki ailecek. Bayram kahvaltısı. Daha sonrasında da işte kahve falan içtik. Bu şekilde keyif yaptık arkadaşlar. Yani güzel geçiyor bayram. Sizlerle hani böyle bir bayram vlog çekmek istedim. Bu arada arkadaşlar yakındaki videolarda, yakına gelecek videolarda sayayım. Hani daha çekmedim ama yarın çekeceğim galiba. Evet, bayramdan sonra çekeceğim. Evet. Çünkü bayramda hani gelen giden olur falan. Ya da işimiz olur. Tabii ki bayram yani sonuçta. Bu yüzden arkadaşlar hani bayramdan sonra çekeceğim ve şimdi çekeceğim videoları söylüyorum arkadaşlar. Ojem soyulmuş. Buna bakmayın. <laughs> Bir günüm vlog. Yani sabah kalkıyorum, kahvaltı ediyorum. Akşama kadar, yani öğlene kadar falan bir günlük vlog çekeceğim arkadaşlar. Daha sonra yine vloglarla devam edeceğim arkadaşlar. Çünkü çok da içerikler hani planladığımı düşünüyorum. Kocaman bir tane fil boyamam var benim arkadaşlar. Bayağı büyük, kilim kadar bir şey. Onu boyayacağız. Öyle bir video gelecek. Tarif videoları gelebilir. Yine dedim. O da tarif videomu izlemeyi unutmayın. Ve like atın. Belki hani bayramda dışarı çıktığımda onu da çekerim arkadaşlar. Şu an evdeki bir bayram vlogu çekiyorum. Tekrardan görüşmek üzere arkadaşlar. Videoya like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bay bay.